Sevdiğim bir arkadaşım var. Yani bir şekilde insan hayatta tanışıyor. Ne bileyim mesela bakkal oluyor, telefoncu oluyor. Sevdiğim bir çocuk. Benden de 20 yaş kadar, 25 yaş kadar küçük. Duydum ailevi işte üzüntüler, sıkıntılar falan. Yani insanlar hemen böyle ayrılık yolunu tercih ediyorlar. Hele şu karışık dünyada, şu karışık dünyayı göstereyim. Yani şuraya bakın insanların çokluğuna bilmem nesine. Hemen yani bu bunalımlar dünyasında, bunalımlar anafordaki bir dünyada. Yani böyle hemencik gürültüler, patırtılar. Yani şimdi şöyle oluyor. Yani mesela depresyon gelişmiş olabiliyor. Yani depresyon böyle sinsi bir hastalık. Yani yavaş yavaş gelişiyor. Yani sen fark edemiyorsun. Mesela başın ağrıdığı zaman başım ağrıyor dersin. Karnın ağrıdığı zaman midem ağrıyor. Bir şey ekşiyor, bir şey dersin. Depresyon sezdirmiyor kendini. Davranışlar değişiyor. Hareketler değişiyor. Mesela eve bakım azalıyor. Karşılıklı ilgiler azalıyor. Çocuklarla ilgi azalıyor. Böyle şaşkın şaşkın davranışlar oluyor. Yani böyle gittikçe de kötüye gidiyor. Bu depresyon öyle bir hastalık tedavi edilmezse. O yüzden 6 aylık küçük bir tedavisi var. Birazcık destekleyici psikoterapi ya da başka psikoterapi yöntemleri. İlaç tedavisiyle birlikte 6 ay hepsi bu. Abgeschlossen, kapatıyorsun ondan sonra. Yani şimdi bu yazık oluyor. Yani şimdi bu arkadaşımın çocukları var. Küçük daha. Yani düzelebilir. Sevgi kalmadı diyorlar. Ya arkadaş 60, 70, 80, 90, 100 yaşına kadar ilk günkü gibi aşkla mı dolaşacaksın yani? Belli bir yaştan sonra sorumluluklar, karşılıklı sevgi, saygı, insanlar birbirine yaşlılıkta lazım. Bir sürü konu var ya. Çocukların büyümesi, onların okulu, onların evlenmesi. Bunca şeyler varken bitti. İyi, 20 yılda bir hanım ya da bey değiştirelim. Yani bu öyle 3 kuruşluk, 10 kuruşluk bir dünyada topu topu zaten 125 sene maksimum. Yani işte neyse sonuçta bu depresyon başınıza geldiği zaman tedavi olun. Yani bu devirde de depresyon olmama ihtimali de çok zor. Her taraf bir acayip, garip bir dünyadayız yani. Toplumun içerisinde gözünüzden depresyon kaçmasın. Aile hekimi depresyon tedavisi yapabilir. Aile hekimleri bunu bilir. Aile hekimi depresyon tedavisi yapabilir. Ve psikiyatrist depresyon tedavisi yapabilir. 6 aylık bir tedavidir. Hani ulaşamıyorsanız şey yapmanız lazım. Hani aile hekimiyle de bunu hani bir şekilde çözebilirsiniz yani. Evet, şimdilik bu kadar olsun, yine konuşuruz.